Şiddeti önlemek için somut adımlar atılmalı, okullarda can güvenliğimiz sağlanmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim emekçilerine yönelik söylem ve yaklaşımları ile öğretmenlik meslek kanunu üzerinden emeğimizin değersizleştirildiği ve itibarsızlaştırıldığı koşullarda çok sayıda eğitim emekçisi görev yaparken şiddetin hedefi haline gelmektedir. Geçtiğimiz gün İstanbul Eyüp'te özel bir okulda görev yapan emekli öğretmen İbrahim Oktugan'ın bir öğrencisi tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesinin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında, evde, sokakta, iş yerlerinde her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet olgusunun uzun süredir okullarımızda sarmalamış olması çok sayıda eğitim ve bilim emekçisinin şiddetin hedefi haline gelmesine neden olmaktadır. Öncelikle bilinmelidir ki okullarımızın sık sık şiddet haberleriyle gündeme gelmesinde başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere iktidarın, bürokratların ve yandaş medya kurumları ile toplumun birçok kesiminin sorumluluğu vardır. Toplumsal hayatın her aşamasında yer alan şiddet olgusu eğitim kurumlarını, iş yerlerimizi ve öğretmenlerimizi hedef almıştır. Her yerinde, eğitim kurumlarında birbirine benzer şekillerde eğitim emekçilerine hedef alan şiddet olaylarının yaşanması, şiddetin arkasındaki nedenlerin ortaya çıkarılmasını, eğitim kurumlarında eğitim emekçilerinin can güvenliğinin sağlanmasını gerektirmektedir. Eğitim Bakanlığı olmak üzere eğitim sendikalarının ve tüm toplum kesimlerinin desteğini hissettirmeye ihtiyacı vardır.
İstanbul Eyüp Sultan'daki özel bir lisede dehşet filmlerini aratmayan bir silahlı saldırının yaşanması ve bu saldırı sonucunda bir eğitim emekçisinin katledilmesi okullarımızın güvenlik açısından geldiği son durumu gözler önüne sermiştir. Okuluyla, öğretmeniyle, idarecisiyle yaşadığı sorunlar nedeniyle yönetmelikler çerçevesinde okuldan atılan bir öğrenci beş ay önce atıldığı okula silahla girmiş ve okul müdürünü makam odasında kurşun yağmuruna tutmuştur. Silahlı saldırı sonucunda ağır yaralanan okul müdürü İbrahim Okutan ne yazık ki ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmiştir. Beş el silah sesini duyanlar Öğrenciler ve öğretmenler koridorlara koşuşmuşken burada başka bir canın daha kaybedilmemesi bu elim olayın tek tesellisi olmuştur. Şimdi eğitim iş olarak soruyoruz. İtibardan tasarruf olmuyor da güvenlikten mi oluyor? Gerekli adımların atılması için daha kaç eğitim emekçisinin, kaç öğrencinin can vermesi gerekiyor? İktidarların plansızlığı sebebiyle ülkenin demokratik yapısı ve güvenliği ciddi risk altındadır. Planlama ve rehabilitasyon süreçleri sağlıklı işlemediği için güvenlik anlamında ciddi sorunlar yaşanmaktadır. Bu güvenlik açığının faturası bizlerin canı mı olacaktır? Bu sorunlara yanıt vermeden bizleri başsağlığı dileyecek hiçbir yöneticinin samimiyetine ve ciddiyetine inanmıyoruz. Sendika olarak altını çiziyoruz. Okulda şiddet olaylarındaki korkutucu tırmanışı engellemek için atılması gereken acil adımlar vardır. Özel ya da devlet okulu ayırmaksızın tüm okulların güvenliği derhal sağlanmalıdır.
Eğitim Bakanlığı ve siyasi iktidarın eğitim emekçilerine yönelik söylem ve yaklaşımları ile öğretmenlik meslek kanunu üzerinden emeğimizin değersizleştirilmesini, mesleğimizin itibarsızlaştırıldığı koşullarda, savaşlarda bile hedef alınmayan eğitim emekçilerinin okullarda şiddetin hedefi olmaya devam etmektedir. Önceki gün ömrünün büyük bir bölümünü eğitime ve öğrencilerine adamış olan bir meslektaşımızı hayattan ve öğrencilerinden koparan ne basit bir öfke krizi, ne failin öğrenci oluşu, ne de failin uyruğu ile ilgili değildir. Bugüne kadar eğitimden sorumlu olanların yaptıkları açıklamalarda eğitimde yaşanan olumsuzlukların sorumlusu olarak öğretmenlerin gösterilmesi, CİMER uygulamalarının bizlere karşı bir sopaya dönüştürülmesi, MEB'in eğitimde yaşanan sorunlara çözüm üretmek yerine öğretmenleri, idarecileri, veli ve öğrencileri karşısında tek muhatap olarak bizleri bırakması bugün yaşananların zeminini oluşturmuştur. Ülkede bir okulda öğretmen öldürüldü. Artık söz bitti. Şiddetin, cinayetin tek bir faili olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Öğretmenler toplumun temel taşlarını döşeyen, gelecek nesilleri yetiştiren, aydınlık bir geleceğe rehberlik eden mimarlardır. Öğretmene yapılan her saldırı Türk toplumuna, ülkenin geleceğine yapılmış bir saldırıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'na soruyoruz. Okulda şiddeti önlemek için daha kaç eğitim emekçisinin can vermesi gerekiyor? İktidarı ve MEB'in plansızlığı nedeniyle okullarımız güvenlik açısından ciddi risk altındadır. Okullarımızdaki güvenlik açığının faturasını canımızla mı ödeyeceğiz? Okullarımızda açık hedef haline getirenler, liyakatsiz şekilde atandıkları koltukları bir hükümdarlık alanı gibi kullananlar, her fırsatta bizleri aşağılamaya çalışan mülki amirlerdir.
Öğretmenlerin aynı zamanda bir uzmanlık mesleği olduğunu görmezden gelenlerdir. Okullarda şiddeti körükleyenler, eğitime dair eleştiri ve önerilerimizi yıllardır kulak tıkamakta ısrar edenlerdir.